Burası Bayırköy Mahallesi. O kadar güzel ki Karadeniz. O kadar güzel ki buralar. Bir kere havasını soluyan, suyundan içen bir daha ayrılmak istemiyor buradan. İstanbul Beykoz'da yaşayan çok sayıda Bayırköylü vatandaşımız var. İstedik ki onlara armağanımız olsun bu gezimiz. Ordu iline 60 kilometre, ilçeye uzaklığı ise 20 kilometredir Bayırköy'ün. Burası daha önce köyken 30 Mart 2014 yılındaki yasa değişikliğinden sonra mahalle olmuş. Bayırköy Mahallesi ismiyle müsemma, eğimli bir arazide olduğundan ve tarıma elverişli arazinin fazla olmayışından dolayı nüfusun hızla artması nedeniyle yoğun bir şekilde büyük şehirlere göç vermiş ne yazık ki. Yerleşik düzende nüfus az olmakla birlikte yaz aylarında bu oran gelen gurbetçilerle beraber 20-30 kat daha artış gösteriyor. Yani 5000'lere kadar ulaşabiliyor. Yerleşim dağların eteklerinde eğimli bir arazi üzerine kurulmuş. Karadeniz ikliminin hakim olduğu bölgede iğne atsan yere düşmez ormanlar sarmış Bayırköy'ün dört bir yanını. Yeşilin her tonunu içinde barındıran, binbir çeşit çiçeğe böceğe hayat veren, el değmemiş doğanın üzerinde süzülüyoruz kuş misali.
Bayırköy. Melet Irmağı ikiye bölüyor bu güzel mahalleyi. Manzaranın güzelliğine güzellik katıyor şırıl şırıl akan ırmak suları. Ayrıca Topçam Barajı'nın su toplama havzası Bayırköy sınırları içerisinde bulunuyor. Betonarme evlerin arasında yer yer eski köy evlerine de rastlıyoruz. Yöresel yemekleri saymakla bitmez. Kemikli koyun eti ve bu tarlalarda yetişen dövme buğdaydan ne güzel keşkek olur, değil mi? Yedekçi, Güneşli, Hıdırbedir, Orman Tarla ve Merkez mahalleler üst mahalle olarak biliniyor. Alt mahalle isimleri ise Kayabaşı, Altutan ve Çavuş Değirmeni olarak geçiyor. Bayırköy muhtarlık görevini başarıyla sürdüren Erol Gündoğdu'nun yanına vardık ilk olarak. Mahalle hakkında bilgi almak üzere sözü kendisine bırakıyoruz.
Köyümüz yaklaşık 9000 seçmene ait var İstanbul genelinde. Köyümüzde ise yazları 5000, kışları da 80 hane kalır. Sürekli ikamet edenler. Bunun haricinde köyümüze bağlı 5 tane resmi mahalle vardır. 2 tane resmi camimiz vardır. Ayrıca mahalle aralarında da mescitlerimiz vardır. Köyün geçim kaynağı hayvancılık. Yaklaşık geçmişe dönülürse yani 50 yıl öncesinde köyümüzde hayvancılık had safhadaydı. Ama şu günlere geldiğimizde hayvancılık bitme noktasına gelmiş durumda. Şu anda köyümüzde emekli kesim çok. Çiftçilerimiz az ama yine geçim kaynağı hayvancılık.
Köyün kültür merkezi bir önceki, iki önceki dernek başkanımız zamanında köylü tarafından yapılmıştır. Sosyal yaşam alanı ise Mücahit Aydoğan başkanlığında ve Bayırköy Muhtarlığı destekleriyle Mesudiye Belediyesi ve Ordu Büyükşehir Belediyesi destekleriyle yapılmıştır. Sosyal yaşam alanı içerisinde kütüphane, müze, sağlık ocağı, market, kıraathane, muhtarlık ofisi, kadınlar lokali ve ayrıca yemekhanemiz bulunmaktadır. Sosyal yaşam alanı içerisinde çocuk oyun parkı, geniş kapsamlı bahçemiz de bulunmaktadır. Değirmendere Restorantı yaklaşık bundan 2,5 yıl önce Kemal Gürses isimli Bayırköy Mahallesi halkından orayı restore etmek için devlet destekli yaptı fakat işletemedi. Devrini de diğer arkadaşlara devrederek şu anda faaliyetine devam ettiriyor. Orada bir değirmenimiz var, Bayırköy Mahallesi'ne bağlı. Lokantamız var, şahıslara ait ama mülkiyeti Mesudiye Belediyesi'ne ait. Okulumuz faaliyette değil, yıllar önce kapatıldı ve şu anda taşımalı sistem Mesudiye ilçesine gidip geliniyor.
İki camisi bulunan Bayırköy'ün mahalle aralarında ise mescitler var. Bayırköy Güneşli Camii 2017 yılında tadilata girmiş ve cemaate hizmet vermeye başlamış. Bayırköy Mahallesi Merkez Camii'ni gösterelim sizlere. Cami 1960 yılında inşa edilmiş. Oldukça eski bir tarihi geçmişe sahip. 1000 kişilik cemaat kapasitesi bulunuyor. Çini taş işçiliği büyüleyici bir güzellik katmış iç mekana. Mahfil kısmı ahşaptan yapılmış. Kubbelerin etrafında sıralanmış pencerelerden içeriye düşüyor rengarenk ışıklar.
Bayırköy Güneşli Emre Çolak Kültür Merkezi 2017 yılında tadilata girmiş ve 2020 yılında yeniden hizmet vermeye başlamış. Muhtar Erol Gündoğdu ve Celal Çolak nezdinde Ordu Büyükşehir, Mesudiye Belediyesi ve Bayırköy Dernek Yönetimi katkılarıyla inşaat tamamlanmış ve faaliyete devam ediyorlar. Sosyal yaşam alanı içerisinde bulunan görmüş olduğunuz bina, kadınlara özel Bayırköy Dernek Lokali. Ailece keyifli vakit geçirebileceğiniz çok güzel bir mekan gösterelim sizlere. Bayırköy'de bulunan Değirmendere restore edilerek restoran haline getirilmiş, mülkiyeti Mesudiye Belediyesi'ne ait olan bu yerin işletmesi halk tarafından yapılıyor. Taze köy ürünlerinden hazırlanmış serpme kahvaltı, et, balık, ızgara çeşitleri, köfte ve sulu yemek çeşitlerini sağlıklı ve lezzet farkıyla burada bulabilirsiniz. Taşların üzerinden dökülen sular eşliğinde yemek yemek, rüzgarın verdiği serinlikle birlikte ne kadar güzel olur değil mi? Hele hele havuzda oynaşan balıkları izlemek, onlara minik ekmek parçaları atmak, hepsinin bir anda aynı noktaya uçuştuğunu görmek nasıl da mutlu ediyor insanı. Bayırköy İlkokulu 1947 yılında yapılmış. Şu anda kapalı durumda. Mevcut öğrenciler taşımalı sistemle Mesudiye ilçesinde eğitim ve öğretime devam ediyorlar. Gelin sizi toplum olarak çok değer verdiğimiz bir karakterle tanıştıralım.
Geleceğimize ışık tutan ve bizi çağdaş uygarlık seviyesine taşıyan öğretmenlerimizden biri Abdullah Çolak.
Mesudiye İlkokulu'nda öğretmen olarak şu anda görev yapmaktayım. Daha önceden Alanya ve İstanbul'da görev yapmaktayken köyümüze hizmet, ilçemize hizmet etmek amacıyla Mesudiye İlkokulu'na tayin yaptırdım. Şu anda Mesudiye İlkokulu'nda görev yapmaktayım. 10 yaşına kadar ilkokulu burada bitirdim. Daha sonra İstanbul'da ortaokul ve liseyi, Ankara Üniversitesi'ni bitirdikten sonra öğretmen olarak Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde görev yaptım. Benim zamanımda köy oldukça yoğun bir nüfusa sahipti. Ayrıca da ilkokulumuzda yaklaşık 10 tane sınıf mevcuttu. 10 tane öğretmen görev yapmaktaydı. O zamanki ilkokul döneminde çok daha canlı, çok daha güzel eğitimler vardı. Bu eğitimler daha ziyade köyün geleceğine, hayvancılığına, tarımına yönelik çalışmalar içeriyordu. Evet, tabii ki geçmişe dönecek olursak elektriğin olmadığı dönemlerde bizim gaz lambalarımız, idare dediğimiz idareler, biz de o gaz lambalarının ışığı altında çalışmalar yapıyorduk. Ödevlerimizi, derslerimizi o koşullarda yapmaya çalışıyorduk. Ama şükürler olsun ki artık o dönemleri geride bıraktık. Dostluğun, sevginin, akrabalık ilişkilerinin çok daha kuvvetli olduğu, çok daha samimiyetin olduğu dönemleriydi. Fakat şimdi buradan göçen yaklaşık köyümüzün %80'i büyük şehirlere göç etti. Göçten dolayı birbirleriyle ilişkileri kesildi. Bu ilişkiler tabii aramızdaki o samimiyeti yavaş yavaş azalttı.
Burası Bayırköy Kültür Merkezi. Kocaman bir yemek salonları var. Dernek toplantıları yapabilecekleri ofisleri, gelen misafirleri ağırlayabilecekleri alanları. Her türlü ayrıntıyı düşünmüş ve uygulamışlar Bayırköy Kültür Merkezi'nde. Ve Saime Aydoğan okutan hayratı. Hayrınız kabul, dua edenleriniz çok olsun inşallah.
Bayırköy Mahallesi sakinleri tarihi geçmişini yaşatabilmek adına eski evlerine nefes oluyor, can katıyor. En az 200 yıllık tarihe sahip olan bu evler içinde kimse yaşamasa bile bir gün kapısını açan biri gelir diye bekler dururlar tüm güzellikleriyle Bayırköy'de. Bayırköy'ün doğal güzellikleri saymakla bitmez. Sizlere son olarak çok güzel bir yer göstermek istiyoruz. Görmüş olduğunuz tarihi bir değirmen. Suyun gücüyle çark dönmeye başlayınca taş dönerek buğdayı kabuğundan ayırarak öğütme işlemine geçiyormuş. Eskinin gizemli hatıraları bunlar. Çok değerli anılarla dolu tarihi miraslarımız. Çok ama çok güzel bir mahalleyi gördük ve bundan dolayı da çok mutlu olduk. Muhtarımızın şahsında Bayırköy halkına çok teşekkür ederiz. Bir sevdadır Karadeniz. Bir sevdadır bu topraklar. Hoşça kal Bayırköy.